Merhaba sevgili dinleyiciler. Yeni bir yayında ben Zülfikar Doğan tekrar karşınızdayım. Bu kez Türkiye'nin dış ticaretindeki artan riskleri ve giderek genişleyen dış ticaret açığının yarattığı tehlikeleri ele alacağım. Çünkü aylar öncesinden işin bu noktaya geleceği belliydi. Uygulanan yeni ekonomi modelinin ana omurgası ihracat üzerine kurulmuştu. İhracat artışı beraberinde döviz gelirlerinde artışı getirecek. Bu da cari açığın cari fazlaya dönüşmesini sağlayacaktı. Bu şekilde kurlar ve enflasyon aşağı çekilince de ekonomi rahatlayacaktı. Ancak tam tersi bir tabloyla Türkiye şu anda karşı karşıya. Bunun da temel nedeni hepinizin tahmin edebileceği gibi geçen yılın Eylül ayında başlatılıp Aralık ayına kadar 4 ay üst üste sürdürülen faiz indirimleri ve bu indirimler sonrasında enflasyon ve kurların kontrolden çıkması. Buna tabii dışarıda yaşanan küresel gelişmeleri de eklemek gerekiyor. Ancak burada da iktidarın ve ekonomi yönetiminin öngörüsüzlüğünü, uygulanan politikalarda inatla ve ısrarcı olmasını bir başka boyut olarak dile getirmek gerekiyor. Örneğin Amerikan Merkez Bankası Fed, geçen yılın sonbaharından itibaren faizlerde artışa geçeceğini, parasal sıkılaştırmaya gideceğini açıklamıştı ve bu yılın Mart ayından itibaren de bu kararlarını uygulamaya koydu. Fed'in bu yönde adımlar atacağı bilindiği halde Türkiye tam tersi yönde davrandı ve faiz indirimlerine gitti. Fed'in ardından 11 yıl sonra Avrupa Merkez Bankası da politika faizinde artışa gitti. Ancak yine ekonomi yönetimi ve iktidar bu kez 7 aydan bu yana politika faizini sabit tutmakta ısrar etti ve nitekim gelinen noktada geçen yıl Aralık ayında dolar kuru 18 lirayı aştığı için milyarlarca dolar satılmıştı. Bu sayede 10-11 lira seviyesine döviz kuru çekilmişti. Ancak 7 ayın sonunda yeniden 18 liralık dolar kuru ile Türkiye karşı karşıya, Euro'da ise 19-20 liralık seviyeler konuşuluyor piyasalarda, bu tutarlar söz konusu. Şimdi bu tabii dış ticaret üzerinde etkisini göstermeye başladı. Birinci olarak parite etkisi ortaya çıktı. Çünkü Türkiye'nin avantajı şuydu: ağırlıkla dış ticaretinin ihracatının %70'e yakın bölümü Euro bölgesi ülkelerineydi. Yani Türkiye Euro kazanıyordu ihracattan. Dolar Euro'dan daha değersiz olduğu için de ithalatta ağırlıklı olarak dolar kullanılmasına karşın aradaki marj, parite farkı Türkiye'nin çok fazla dış ticaret açığı vermesini engelliyordu. Şimdi gerek Amerikan Merkez Bankası'nın gerekse Avrupa Merkez Bankası'nın aldığı faiz kararları sonrası hemen hemen dolar-euro paritesi eşitlendi. Hatta bir dönem dolar biraz da euronun üzerine çıktı. Şimdi yine aynı seviyedeler ama Türkiye dış ticaretteki bu avantajını kaybettiği gibi tamamıyla süreç dezavantaja dönüştü. Nitekim bunun yansımaları önce Haziran ayında 8,2 milyar dolar dış ticaret açığı verilmesi, ardından da Temmuz ayında aylık dış ticaret açığının 10,6 milyar dolara çıkmasıyla kendisini gösterdi. Bunun yanı sıra 7 ayda, yani Ocak ayından bu yana da dış ticaret açığı 62 milyar dolara ulaştı. Hatta ihracat ciddi bir şekilde artış hızında ivme kaybetti. Çünkü Haziran'da ihracat artışı %20 idi, ithalattaki artış %40 olmuştu. Temmuz'a gelindiğinde ihracattaki artış %13,4'e düşerken ithalattaki artış %40,8'e yükseldi. Yani ithalat hız kaybetmedi ama ihracat hızla inişe geçti. Bunun tabii yarattığı bir karamsar atmosfer de söz konusu piyasalarda. Özellikle ihracatta başı çeken sektörler, otomotiv, tekstil ve hazır giyim, inşaat malzemeleri gibi sektörler daha önce açıkladıkları yıl sonu ihracat beklentilerini düşürmeye, aşağı yönlü revize etmeye başladılar. Örneğin tekstil ve hazır giyim üreticileri en büyük pazarları Avrupa Birliği'ydi, Avrupa Birliği ülkeleriydi. Geçen yıl 20 milyar dolarlık ihracat yapılmıştı bu pazara. Bu yıl %15 hedef yukarı çekilmişti ve 23 milyar dolardı. Ama son gelişmeler ardından tekstil ve hazır giyim sektörü geçen yılın aynı seviyesinde ihracat yapabilirse, yani 20 milyar dolarlık ihracat yaparsa durumun iyi olacağı görüşüyle hedefini düşürdü. Otomotiv sektöründe de Tofaş ve Ford ilk etapta yıl sonu için öngördükleri otomotiv ihraç hedeflerinde adet bazında 15-20 bin adetlik düşüşler yaptılar. Bu yönde kararlar aldılar. Aynı şekilde inşaat malzemeleri ihracatı sektörü de hedeflerini aşağı çekti. Şimdi tabii bu beraberinde dış ticaret açığının daha da büyümesini getirecek. Çünkü ihracat önce yavaşlamaya başlamıştı Haziran ayında, Temmuz ayında da inişe geçti. Önümüzdeki aylarda bu açık daha da büyüyecek. Ticaret Bakanı Mehmet Muş son tabloyu değerlendirirken Euro dolar paritesinden kaynaklı kur riskleri dış ticaret üzerinde arttı dedi. Ancak aylardır bu bas bas bağıra bağıra geliyordu bu parite riski, kur riski. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle artan enerji maliyetleri Türkiye'nin en önemli ihraç pazarı olan Avrupa Birliği ekonomilerinde daralmaya yol açtı. Buralarda yüksek enflasyon nedeniyle ciddi maliyet artışları gündeme geldi ve dış talepte de bir düşüş söz konusu oldu. Yani bu ülkelerin Türkiye'den yapacakları ithalat taleplerinde de düşüş gündeme geldi ve bu artarak devam edecek gibi görünüyor. Önümüzdeki aylarda hem ihracatın düşüş yönünde ivme kazanması hem de dış ticaret açığının büyümesi çok riskli bir tabloyu işaret ediyor. Tabii bu tablonun böyle bir zamana denk gelmesi tam da Türkiye'nin Döviz darboğazı içerisinde bulunduğu, döviz kıtlığı yaşadığı, hatta Merkez Bankası rezervlerinin eksiye düştüğü bir ortamda umut bağlanan ihracat dövizi gelirlerinin gerilemeye başlaması daha ciddi sıkıntıların habercisi. Dolayısıyla kış aylarında eğer bu sorunu aşacak yönde iktidar ve ekonomi yönetimi radikal yapısal kararlar almazlarsa, faiz, para ve kur politikasında radikal değişikliklere gitmezlerse tablo daha da kötüleşecek ve Türkiye'yi belki de parası ödenemeyecek doğalgaz faturası, petrol faturası nedeniyle karanlık ve soğuk bir kış bekleyecek. O da tabii Putin'in insafına kalmış. Putin eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan'a bir istisna tanıyıp bir fiyat indirimi yaparsa ya da peşin ödeme kuralını biraz gevşetirse belki sıkıntılar biraz hafifleyebilir ama çok ciddi bir karanlık tablonun kış aylarında Türkiye'yi beklediğini bugünden öngörmek olanaklı. Tabii ki bizim öngörmemiz yeterli değil. Önemli olan bunu iktidarın ve ekonomi yönetiminin görebilmesi, bu yönde politika değişikliğine gidecek adımlar atabilmesi. Burada da tabii en büyük açmaz Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konularda ikna edilmesi, ancak o da oldukça güç görünüyor. Evet, Türkiye'nin dış ticaret tablosunun yarattığı riskler ve artan karamsarlığı sizlerle bir şekilde yorumlayarak değerlendirmeye çalıştım. Yeni bir yayında ben Zülfikar Doğan tekrar karşınızda olacağım sevgili dinleyiciler. Hoşça kalın.